Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kızımın kumu duruyor. Dezenfekte yaptım. Temiz kum koydum. Yokluğu çok kötü gerçekten. <clears throat> Eğer bir evin içinde 100 kişi ol istersen, bir kişi yoksa onun yokluğu çok belli olur. Sevoş da ses yapıyor su şişesiyle bu arada. Dur dedik ama o daha çok yapmaya başladı. Neyse, ellememek lazım. Ya çok üzgünüm, çok üzüldüm. Bazı arkadaşlar çok acımasızsınız. Buradan da belirteyim. Yok çocukların elinde oyuncak gibiydi. Yok köpüş de ölecekmiş. Bu gidişle öyle olacakmış. Sen Allah değilsin. Bunun kararını sen veremezsin. Benim köpüşüm ölmesin, sen öl. Ben de sana böyle diyorum. Böyle bir keyif olmuş gibi bir haliniz var yani. Bu kadar merhametsiz olmayın. Ben zulüm yapmadım ki çocuklara zulüm de ettirmedim. Vurdurtturmadım, ettirttirmedim. Ve sevgi öldürmez asla. Biz onu çok sevdik. Ben onu ve boyuna devamlı öpüyordum gerçekten.
Gözümüzün önünde yani zaten çocuklarla öyle baş başa da kalmıyor yani zarar versinler.
Yok, bir zarardan ölmedi ki, virüsten öldü. Kedilerde hastalık varmış.
Virüsten öldü.
Ondan sonra ve veteriner gerçekten kediyle dolu, köpüşlerle dolu hastalık varmış. Bunu veteriner de söyledi. <clears throat> Salgın varmış. Hatta İnci diye bir arkadaş 5 tane kedimi kaybettim diye yazmıştı canım benim. Bu şeyimi görürsen gördüm yani yorumunu.
Allah rahmet eylesin işte. Onlar da bir can taşıyor.
Ondan sonra böyle ben çok seviyorum. Ben sevdim mi böyle canımı veresiye severim yani arkadaşlar. Ben bakın en iyi mamayı alıyorum yani. Hiç asla esirgemem. Bak ben yemem. Onları asla mağdur etmem. Asla. Ben suyumu bile iyi sudan alıyorum ve onlara da içme suyu koyuyorum. İşte Sevoş'un oradaki gibi.
Yani biz ne içiyorsak onlar da onu içiyor.
Al. Kendimden hiç ayırmıyorum. Temizliğimi de yapıyorum. Yani hijyenik. Yani virüs kapmış. Ya o gün ateşli, halsiz gördüm ha, çarşaf sererken, çünkü mümkün değil durmazdı. Baktım hiç oralı olmuyor. Çarşaf hatta gözüne götürdüm, böyle böyle salladım. Aa, hemen götürdüm zaten, veteriner buldum. Gece 2'lerde ben veterinerdeydim, düşünün. Ateş düşürücü yaptı. <clears throat> Gelince de ateşi çok düştü. Vücut ısısını kaybetti yani. Böyle bir anda gitti yavrum ya.
Yani o çok tatlıydı. Çok başkaydı ya gerçekten.
Kalp krizi geçirmiş.
Kalbi dayanmamış ve kaybettik yani. Buna keyif olanların da keyfi bozulsun yani, ne diyeyim.
Amin.
Neyse ben şimdi hemen şuramı süpüreyim. Gelin siz de. Pet parası vermemek için gazete kullanıyorum köpüşüme de. Gördüğünüz gibi temiz. Bir kere çiş bile yapsa ben onu hemen alıyorum yani. Ondan sonra bunda çiş yoktu. Şöyle diyeyim. Buranın da lambası kesmiş. İçerinin lambası kesmiş yani. Şöyle dışarıyı yakalım. Yani benim baktığım canlım benim elim kolum gibidir. Yani o kadar çok candan severim. Onu yani çok kıymetli, çok değerlidir. Çamur atalım izi kalsın falan yapıyorlar. Yani bazı bilmişler. Siz istediğiniz kadar yapın. Yok çiftlikte hayvanları ziyan etmişim. Yok öyle yapmışım. Bakıyorum 3 ay önce hesabını açmış. <laughs> 3 gün önce açmış. Bir şeyler bir şeyler.
Bir günlük falan.
Yani neyse işimize bakacağız. Ben vicdanım rahat. Hatta veteriner günlüğü şu kadar dedi yoğun bakıma alırken. Lütfen para muhabbeti yapmayalım dedim. Yani ne olursa ne gerekiyorsa yapın, benim yavrum yaşasın dedim böyle. Ondan sonra böyle yani. Canımı veririm ben. Bunlar çok değerli benim için. Ve göz bebeğim onlar benim. Biz onlara kızmıyoruz bile ya. Düşünün yani. Çiş yapınca falan kızıyoruz ki yapmasın diye. Ondan sonra yani böyle. Ah, kedicikleri doyurduk ama yine de miyav diyorlar. Özellikle de dışarıdaki kedilere dayattılar olayı. İşte ellediniz mi, temas ettiler mi, temas kurdular mı? Bundan nişan günü gollüm çıkmıştı.
Evet.
Şurada bir araya girmişti. O başka çıkmadı. Zaten biliyorsunuz önlem aldım ben. Çit olarak çit yaptırdım kapının önüne. Hatta aldığım kız da öyle dedi. O dışarıdaki kediler içeri giriyor dedi. Dedim yok, ben onun önlemini alalı çok oldu dedim. Böyle böyle fotoğraf çektim attım işte. O da şaşırdı yani. Hassas oluyormuş ama bunlar. Çok hassas oluyorlarmış. Ya her canlı hassas. Her canlının bir zayıf noktası oluyor işte.
Ama birçok insanın da zeki.
Çok zekilermiş gerçekten.
Çok zekiler.
Bu kedi türleri çok zeki oluyorlarmış.
Aynen öyle.
Ondan sonra böyle işte ya. Çok üzgünüz yani, üzüldüm gerçekten. Yıkıldım resmen.
Rabbimin sessiz kulları onlar. Can taşıyorlar.
Öyle. Oh.
<laughs>
Oğlum. Bunları hep bu yapıyor bu. Evin küfürünü bu dağıtıyor. Her şeyi parçalıyor ağzında.
Aynen.
Heh.
Kalemi malemi hep parçalıyor valla.
Aynen, süpürge de var ya, çeksem mi çekmesem mi diyor.
Şeyi azaldı anne, basman lazım. Elin geliyor ya oraya. Heh.
Gücü mü?
Heh, oraya elini değdirme.
Ha, yok orayla benim işim yok ki.
Yok, yanlışlıkla değiyor, azalıyor. Onun pilini çıkartalım bence, ayarı yüksek kalsın. Ya kapanıyor ya öyle oluyor.
Hop. Oh. Bunu süpürmeyeceğim. Of. Ay.
Evet, bu süpürülmeyecek.
Of. Allah cezasını versin abında. Ay. Oy. Evet, şimdi halıyı kaldıracağız. Heh, gel Özlem.
Dur ben şuradan al, ben şuradan çıkartayım.
Buradan buradan buradan.
Tamam, şuradakini çıkartayım.
Kız nereye gitti o? Ha orada. <laughs> Dur şöyle yapalım.
Dur aşkım. Ha.
Dur yavrum, dur dur kuzum dur.
Ano, ne döküldü?
Tamam, bir şey olmaz, su döküldü ya.
Ha. Al. Al Habit.
Hadi. Ah.
Gidiyor mu? O suyu oradan alsaydın aşkım ya sen. Dur. Tamam.
Yok, o dursun gözümün önünde biraz. Hadi buradan da. Aha. Hadi kız.
Tamam. Ha.
Ay.
Katlanmış, zor geliyor.
Heh. Halıyı yıkamaya veriyorum.
Hah.
Sevoş'um kaç aşkım. Hobbit kaç bakayım.
Bu tarafı hobiş mahvetmiş.
Çık koltuğa. Hadi sen de çık aşkım koltuğa. Hadi oynayın arkadaşınla. Arkadaşım hav hav.
Özlem orası var, git kaldır da çekeyim.
Dur hadi aşkım dur. Kaldırdım kaldırdım burayı.
Oraya oraya.
Ha burası. Yavuz da var ama. Tamam.
Ha tamam. Okey. Sevoş buraya puding dökmüş.
Aynen.
Sildik ama çok da uğraşmadım dedim, kaldıralım en iyisi. Hah. Tamam tamam, yok yok elleme.
Tamam hadi sen rahat kal.
Hah.
Gel aşkım buraya.
Şimdi dışarıda bir çırparım. Çünkü hobiş gazete parçalamış üstünde. Parçaladı. Oh. Özür sen şimdi temiz halıyı getir, ben götürürüm bunu.
Götüreyim mi? Ne aşkım? Gel. Gel gel gel. Annem dursun. Bak sen burada otur aşkım be. Hemen geliyorum. Halı getireceğim bekle. Tamam. Vira bismillah.
Oh.
Anam geç.
Bir de ağır leş leş. Eşek ölüsü gibi derler ya.
Ağır tabii.
Heh.
<laughs>
Aynen öyle.
Ben de burayı süpüreyim sen onu çırparken mi?
Allah. Hele ya.
Evet. Başladı. Her yer kağıt.
Ay misket. Oh. Özlem kap getir halıyı. Silmeye gerek yok. Dün sildik ya.
Tamam.
Her gün ev mi sileceğiz?
Aynen öyle.
Hadi. Heh. Her zaman yedek halım oluyor. Şimdi onu yıkamaya vereceğim. Temiz gelecek. Ben halıya karşı biraz şeyim ya. Rengi soldu mu yıkıyorum nedense. Ah.
Oh. Ah.
Daha temiz ve güzel.
Oh, tertemiz.
Hobbit Bey.
Temiz olunca içim çok rahat oluyor. Ah. Oy. Ay. Vallahi yoruldum. Kaç saattir iş yapıyorum anlayacağınız. Mutfakta yerleşecek alışveriş var. Yani işte böyle. İnsanlar böyle karalama peşinde koşturuyor. Bu beni çok üzüyor. Bilmeden konuşuyorlar. Üzmeye çalışıyorlar. Çünkü kendileri bunların üzgün insanlar. Gerçekten evde huzuru olmayan insanlar. <clears throat> Borusu evde ötmüyor. Geliyor burada borusunu öttürüyor.
Seval düşer.
<clears throat> Ben yavru, yani o benim evladım gerçekten. Bunların hiç evlattan hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı. Aa, bunu vermemeye çalışıyoruz. Yine dayanamıyorum, veriyorum ağzına. Vallahi billahi. <laughs> Ayıpla dürzü. Açma oran buran.
<laughs>
Bunlar çok tatlı. Bunlar sadık. Bunlar karşılıksız arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bunlar o kadar güzel sevgi veriyor ki seni mutlu ediyor, stresini alıyor, seni neşelendiriyor, güldürüyor. Ben her gece buraya oturuyorum. Bundan yeminle oyun oynuyorum. Bak. Bak. Alıyor mu yavrum oradan oraya?
Dur bir dakika.
Ha. Dur. Dur anne. Dur.
Şurayı alıyor evet, uç tarafı.
Ha, bak şimdi. Elini al da çek sen.
Heh, tamam.
Ha. <clears throat> Allah. Gel. Gel hobiş. Gel. Gel. Oo, sürpriz görünmesin. <laughs> Heh, ver oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Böyle her gece oynuyoruz yeminle. Tut. Aferin sana. Getir. Ver oğlum benim. Bal oğlum benim. Aşk oğlum benim. Tamam ver. Koy buraya. Koy buraya. Heh. Heh, gel.
Annem hele saçlarının tokalarına.
Gel Sevoş otur. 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 Bak kızım benim.
Yavuzum sen de geç anneannen yanına.
Ya bunlar yani hiç ayırt etmiyorum yani asla.
Aynı çocuk diyor veteriner bile çocuk diyor. Ne farkı var ki çocuktan?
Evet, Rabbim ne demiş? Onlar benim sessiz kullarım demiş.
Tabii can taşıyor, kalp taşıyor ya nefes alıyor.
Bazı arkadaşlar Allah rahmet eylesin diye yazmış. Yok rahmet mi dilenirmiş? Ya niye canlı o? Can taşıyor ya. Senin bir can yarattığın var mı?
Yok ama konuşulur.
Yok.
Peygamber Efendimiz bile kuşu ölen çocuğa başsağlığına gitmiş.
Allah'ım ya Rabbim. Ya bak böyle biz hep oynuyoruz. Bu stres ya. Yani insanların bizimle oynamasındansa bizim bunlarla böyle güzel güzel karşılıksız oynaması müthiş.
Aynen öyle.
Müthiş.
Anne hatta sen bir şey demiştin ya hani köpek ölmüş de bir şey demişler böyle.
Evet, bir köpek ölmüş yolda. İki arkadaş da geçiyorlarmış. Bunu daha çok baba anlatır. Birisi demiş ki ay demiş dişlerine bak ne kadar güzel demiş. Hani köpek ölünce böyle görünmüş ya dişleri. Öbürü de demiş üf demiş. Leş gibi kokuyor bu ne demiş.
Çok çirkin demiş.
Ya bakış açısı, düşünce. Anladın mı? Çok önemli.
Aynen öyle.
Oh! <laughs>
<laughs>
Hop yaptı, ayağıma takıldın yavrum.
Ay kızım.
Aferin benim oğluma. Bakın önüme de getiriyor, bırakıyor.
Hop.
<laughs> Ay onlar gerçekten mutluluk.
Aa, oradan girdi oradan çıktı.
Evet, ver. Ver Getir, getir balım benim.
Terapi ya.
Getir aşkım.
Ve şey diyor, çocuklarınıza diyor hayvan sevgisini aşılayın diyor. Bir canlıyı beslemeyi öğretin diyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Arada böyle şeyler oluyor.
Hobbit dozunu kaçırma. Tamam, yok yok yok, bir şey yok.
Aa, gördünüz. Hep Hobbit'in suçu.
Bir şey yapma, tamam. Tamam tamam.
Tamam aşkım.
Gel.
Gel Hobbit gel.
Gel hadi at at sen.
Hobbit gel, at at at, yakalasın Hobbit.
Oy. O da bebek, o da bebek çünkü.
Aynen, çocuk aklıyla bir onların aklı.
Biraz. <clears throat> Ay. Heh. Gel gel. Gel. Hadi sen at, sen at gelsin.
Aynı.
Hadi yavrum.
Sen at. Hobbit o başka bir şey buldu.
Hadi. Hı, aynen.
Hayır al ver, bırak onu.
Tamam arkadaşlar, biz sizi öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Böyle. Üzülsek de ne yaparsak yapalım hayat devam ediyor. Yaşamak zorundayız. Aynı şekilde devam edeceğiz.
Hepimizin bir can taşıdığını unutmayalım. Bu dünya sadece insanlara ait değil, bunu da bilelim.
Evet, bu canlılara da ait kesinlikle.
Evet.
Öpüyorum sizleri.
Allah'a emanet olun.